Dördüncü soruda verilen işlem sonucu bize sorulmuş arkadaşlar. Bu soruda dikkat etmemiz gereken işlem önceliği ve sayıların işaretleriyle yapılacak işlemler arkadaşlar. Bakacak olursak ilk başta bir köşeli parantezimiz var. Bunun içindeki işlemler yapıldıktan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Ve daha sonra arkadaşlar bir çarpma işlemi gelmiş. Bu parantez içindeki işlemde arkadaşlar önce bir bölme var ve çarpma işlemi var. Onları gerçekleştikten sonra çıkartma işlemini yapacağız. Köşeli parantezimizi koyacak olursak eksi 9'un eksi 3'e bölümü artı 3. Parantez içerisinde yazmanızda fayda var. Eksi 4 ile eksi 2'nin çarpımı da arkadaşlar artı 8 ifadesi verecektir. Devamında çarpı eksi 1, eksi eksi 5 ve artı 3 ile eksi 4'e çarparsak eksi 12 sonucunu bulacağız. Paydadaki işlemlere bakacak olursak arkadaşlar tekrar işlem önceliğinden bölme işlemleri gelecektir. 16'nın 4'e bölümünden 4 ve eksi 3'ün eksi 1'e bölümünden aradaki eksiği koruyarak ve parantezde korusun arkadaşlar artı 3 değeri buluruz. Devam edecek olsak öncelikle tekrar söyleyeyim arkadaşlar, parantezin içindeki işlemler artı 11 çarpı eksi 1 eksi, bu arkadaşlar eksi içerideki eksiye parantezin içine artı olarak artı 5. Bu artı arkadaşlar içerideki işarete karışmaz. Eksi 12 olarak parantezden çıkar. Aynı şekilde arkadaşlar parantezin önündeki eksi içerideki işaret neyse onu ters çevirir. Yani 4 eksi 3 olur. Bu durumda arkadaşlar tekrar işlem önceliği karşımıza çıktı. Artı 11 çarpı eksi 1 ifadesinde eksi 11 gelir. Artı 5 eksi 12. Aşağıdaki çıkartma işlemini de yaptığımız zaman bir sonucunu buluruz. Geldiğimiz zaman arkadaşlar eksi 11 artı 5 daha eksi 6 eksi 12 daha eksi 18 bölü 1'den cevabımız eksi 18 çıkar. Cevap doğru şıkkımız C şıkkıdır.